Yapıyor bunu.
Eyvallah.
Hani duvarı yapıyor ha.
Eyvallah bir tane var. Ondan sonra ben gittim nöbet yine ben nöbet yine terk ettim.
Biz
Keleşkovla gittim oraya. Ola baktım hepsinin tipiyle korkunçtur. Dedim abi dedim mermiyi ver ağzına dedim Kur'an bunların tipi hoş görünmüyor. Dedim ama kim bize selam da verse sıkak indire aşağı. Askerde de ben nöbetten geldim oraya gittim.
Dile geldi ben yanıma.
Eyvallah. Ulan Allah razı olsun pekkerlerden yani bakıyor bize. Hepsine de söylemiş iyi genimizdir. Ulan bize para verirdiler şey verirdiler. İyidir bize yani.
Neyse ya.
Hı he.
Sen ya. Ulan ne yaptım ya, ya, ya zor aldı bir senete geldi ya. Baş ay kaldı burada bir sene geldi ya bu sene.
Hı he. Ya.
Ya dedim kardeşim gel kardeşim. Vallahi kimse bir şey demiyor. Bu serbestlik abi.
Yola komutanlar da iyiydi. Komutanlarımız elə iyiydi. Hayatta mesela şey yapmazdı.
He.
Hayat.
Baktı. Baktı baktı dedi. Ulan tuttu hayır sen buradasın.
Vallahi ben askerliğimi anlatsam siz değilsiniz bakayım sanki yalan atırım. Yemin de ben abayı bile sevmem.
Ya sen ben, ben gördüm.
O kadar onlarla samimiydi. Biz onlarla kankiydi.
E ben, ben gördüm seni.
He.
Yankee değildin yani.
He, vallahi
Kanki'den. Yankee değil.
Abi.
asubay geldi abiler yapmadı.
<laughs> Ben ciğerini yiyem.
Ben geri de orasını bırakın.
<laughs>
Abi baktım.
Ama beni seviydi. Toksoy albaydı. Bu Bahri albaydı.
Ha? Sen orada işte. Bana baktın. Yok, yok, hayır sen buradasın.